Kışlık zeytinleri hiç kırmadan, çizmeden, hiç uğraşmadan bu şekilde kurup iki yıl bile saklayabilirsiniz. Çok pratik, iki üç dakikada kurabileceğiniz kışlık zeytinler. Hiç çürümeden, yumuşamadan iki yıl bile saklayabilirsiniz. Mutfağımda çok güzel, pratik bir zeytin tarifi yapacağım arkadaşlar. Hiç kırmadan, çizmeden öyle bir kolay tarif ki üç dakikada zeyt, kışlık zeytininizi yapabilirsiniz. Bu tarifte en önemlisi zeytinlerin yarasız, beresiz ve kaliteli, güzel, parlak bir zeytin olması gerekiyor. Ve daha sonra da zeytinlerimizi bir güzel yıkamış olmamız gerekiyor. Bu kuracağım zeytin tarifi kışa oldukça dayanıklı ve hiçbir şekilde zamanınızı almadan bu tarifi kurmuş oluyorsunuz. Sizlerin de görmüş olduğu gibi zeytinlerimiz o kadar güzel, yarasız ve çiziksiz, çürük değil. Önemli olan zeytinlerimizin e, kaliteli bir zeytin seçmemiz gerekiyor. Kışa dayanıklı ve lezzetli bir zeytin kurmak, yemek için. Şimdi bu zeytinimizi kurmaya hemen başlıyorum. Bu zeytinimizi dört beş defa yıkadım arkadaşlar. Çünkü zeytinler ilaçlanmış oluyor. Üzerinde böcekler, kelebekler, sinekler gezmiş oluyor. O yüzden zeytinlerinizi hiç yıkamadan kurmayın. Şöyle ben e, bu yıl zeytinlerimi daha küçük bidonlara ve pet şişelere kuruyorum. O yüzden e, kalabalık bir aile değilseniz küçük küçük kaplara kurun. Zeytinlerinizi açtığınızda hemen taze taze bitsin ve bir diğerini açarsınız. Bu şekilde. Zeytinimizi hiç kırmadık, çizmedik arkadaşlar. Olduğu gibi bidonlarımıza dolduruyoruz. Ve şöyle bir bidonuma daha dolduruyorum. Bu tarifi siz de denediğinizde gerçekten çok memnun kalacaksınız arkadaşlar. Hiçbir şekilde bu tarifte bir kış boyu kalsa da zeytinlerde yumuşama, çürüme, kararma hiçbir şekilde hiçbir şey olmuyor. Gerçekten garanti ve çok güzel bir tarif, hem de kurması oldukça pratik. Daha sonra da zeytinlerimizin üzerine içme suyu dolduruyoruz. Tam üzerine geçecek kadar suyu doldurdum. Diğer bidonumu da suyunu dolduruyorum. Daha sonra da bidonlarımızın üzerine limon dilimleri koyuyoruz.
Zeytin tarifimizi kurduktan sonra artık kapaklarını sıkıca kapatıyoruz. Zeytinimiz artık kışa hazır. Zeytinleri yiyeceğiniz zaman arkadaşlar bu suyundan çıkarıp birkaç defa tatlandıracaksınız. Sonra kırı-, kıracaksınız ya da bıçakla çizme de yapabilirsiniz. Hangisini seviyorsanız o şekilde kırdıktan sonra tuzlu suya bırakıp zeytinleri birkaç günde tuzlu suda kalacak ve sonra da yemeğe hazır olmuş olacak zeytinimiz. Zeytinler bu tarifte hiç yumuşama riski olmadan bu şekilde yıllarca da saklayabilirsiniz. Yeni tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Saklayabilirsiniz.